Evet arkadaşlar, bu serinin bitirme zamanı artık çok az kalıyor. Burada pardon, bu arada sonra olacaktım. Minecraft'tan kaldığımız yerden başlayalım. Master Craft Survivor Mode. Orada pardon demem. Yani onu sonra olmayacağım an anlıyorsun yani öyle değil. Şimdi mikrofon des abi. Bakın abi. Bu onların hepsini bitirdikten sonra hapis. Korku hapisten ka kaçmaya. Gerçi korku hapis değil. Böyle normal hapisten kaçmaya çalışacağız. Neyse bunu ona konmuş bu abi. Acaba nereden doğru? Baksana yarım yarım duru. Tam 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 duru duru. Ve doğru. Tamam. Bakalım bu, bu oyuna puanım kaç olacak? Sizce ne olur? Ben diyorum ki abi. Bilmiyorum yani. Puanımı da vereceğim. Burada. Doğru basamadı. Hemen vermem puanını. Direkt verdim ya. Bu ona puanım eski sıfır. Artı sıfır ya da. Artı sıfır. Azıcık kötü olmuş bu. Öyle bir sıfırı gördüyseniz burada yorumlar böyle. Böyle. Bunlar kim burada? Aa, ben sizi dövebiliyor muyum? Orada bu bunun olması çok şart. Dur abi. Hangi araba binsem? Kırmızı. Abi dur. Bin abi. Şimdi emek falan almak abi. Ben şöyle nereden gideceğim? Dur abi, şu oradan çıkın. Beni daha çok mantıklı. Tamam tamam tamam. Dönmeye bak yarın kafayı yiyeceğim. Çoktan bir puanı verdim zaten. Abi dönme nerede? Nasıl kuran abi? Şimdi mantık desem onunla mantıklı. Dön abi dön dön dön. Aram kafayı yiyeceğim. Bunun şöyle yumruk atacağım. Araba falan sürmüyorum ya. Bok gibi sürüyor. Yemin ederim ya. Çık çık çık. Ben onlarla mı uğraşacağım? Tamam. Evet. Tamam. Kurdum abi, tamam. Pakette daha ne var? Hep bir masa mı doldurdum ben evime?
Yok abi. Şuradan kuru. Ardım. Ardım ve denedim bunların hepsini tam. Abi hepsini denedim için çıkan mı? Bu yaksı kim? Palyaço. Var mısın ne? Tamam. Dediğini anlayamadım. Motor da burada orada kaldı. Karşısına yatan bok gibi. Bok gibi şunu hiçbir şey yapamıyor. Bunlar kim dedi? Dur abi. Şimdi arabada test edeceğim. Abi hangi eksersem? Yeşil. Yeşilden şöyle basacak abi. Gerçekten yeşil sürmem lazım. Ama ben iki tane motor sürdüm, ne olacak? Bir şey olmaz. Ben bilmedim mi? Bu ona getiren puanın artı eş artıya. Sıfır artıya. Yemin ederim var. Bok gibi on. Ne yapayım? Sana bir şey diyeceğim ama kimse söyleme. Bu oyun bok gibi. Bunu biliyor musun? Bu Kongo'nun ne işi var burada? Onu söylemedim ben. Ne işi var da bu serinin? Gerçi seriye bile benzemiyor burası. Bakın deli kızlar da var. Merhabanı sikerim. Tamam. Oo. Sese bak ya. Arının sesini koymuşlar resmen. Peki arı bir ısırır mı? Tamam. Bunu deneyip geliyorum. Abi arı bir ısırır. Isırsana mal. Mamone. Tamam. Domar. Şurada ne yapak? Abi ancak işte ne yapak diye ki. Başka ne yapabiliriz? Ortalık bomboş. Hiçbir şey yapamıyor. Gerçi onun bok gibi ya. Grafiğe baksan anlarsın. Dedi. Ya da maske dedi. Nerede? Çek o sesini. Abi onda kamera yok mu? Var. Var ama bok gibi. Hiç içine çekmiyoruz.
Ne burası da burası? Ne burası abi? Ha dur. Amına kodum var, dursana. Domartılmış seni ki. Ben şuraya götürdüm mü önce? Sanki öyle bak bakın yukarıda hata da verdi bana. Abi her hatanı amına koy. Baksana içine karı. Şimdi fotoğraflar görsün onu. Hiçbir şey boka yaramıyor ya resmen. Ne, de, ne diyeyim ki buna? Şimdi bu köye sardırıp videoda bitireceğim. Bu köyün amına koyacağım. Yıkacağım bu köyün amına koyacağım amına. Her taraf bomba düştü. O konuda böyle çok iyiyim de. Memo de onun çıksın ya. Hadi bakalım şurası şöyle. Şurada kırak amına koy. Kır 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 kır. İki elimle bastım direkt kırıyor amına koy. Aksa amacım ne biliyor musun? Bu köye sardırıp videoda bitirmek. Abi bura. Köpeğin evini sikim. Aksa evin girişe bakalım. İçinde yuva mı var burada? Köpeklerin ya da tavuk var orada. Öyle. Neyse bu deri yeri de kırayım da. Sonradan bakarım. İki saat sonra. Haranısını sikemedim burası. Ne olur burada? Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Sen sen. Kırmıyorum. Tamam burasının anasını siktik iyice. Abi soran Jack ne yapar? Abi bu yorum bana yar. Ne yapıyor? Arkadaş Minecraft'ın grafiğine benziyor mu? Ben yemiyor. Girdim. Arabaya mı versin? Buraya giydikten sonra. Sen kimsin? Çekil lan. Amına koydum bana.
Bunun adı ne? Yürk der. Artık sana bu ismi koymuyorum. Bence senin ismin Memo olsun. Evet. Yeni ismin daha iyi bundan sonra. Memo. Memo bana ne olsun? Memo bunlardan bir şey olmasın bana ya. Siktim Memo. Evini siktim Memo. Çıktım Memo'nun evinden. Çıktıktan sonra bunları kırmaya karar verdim. Sonra çıktım bunları aramadım. Gittim başka yere. Burada arı var diye korktum. Artık sonra iki <laughs> Box. Sonra buradan gittik abi. Buraları kırıp etti. Burak'ın amına koymuş. Güzel bir şey yok mu amına koy? Valla bir ya. Çarptık abi Mika. Engel gibi yarı saniye koymuşlar buraya. Reklamını da sikeyim, senin de sikeyim, hayatını da sikeyim.